Hepinize merhabalar, ben Zehra Güleç. M I T App Inventor uygulamasını kullanarak bugün değişken tanımlama örneklerini yaptık. Size bu uygulamayı tasarımı ve kodlarıyla beraber anlatacağım. İlk olarak tasarım kısmından başlayalım. Tasarımda arkadaşlar bir label kullandım. Label'a da ders notu hesaplamak edebiyat yazdırdım. Bunu text özelliğinden değiştirebiliyoruz üzerine tıkladığımızda. Ben o yüzden direkt ben edebiyat yazmak istiyorum. Tamam. Edebiyat not bir not iki olarak altına not bir not iki label'larla yazdırdık. Karşılarına text box'lar yerleştirdik. Karşılarına yerleştirmemizde horizontal scroll argument ile gerçekleştirdik arkadaşlar. Aynı şekilde matematiğe de yaptık. Not bir not iki girişini sağlamak adına e, bilgi almak amacıyla text box'larımızı yerleştirdik. Daha sonrasında hesapla ve temizle butonlarımız bulunmakta. Bu butonları ayrı, ayrı şekillerde zaten ele alacağız birazdan. Matematik ortalaması ve Türkçe ortalamalarını yazdırmak adına da şu şekilde label'larımız bulunmakta. Şimdi ise arkadaşlar yavaştan kod kısmına geçelim. Uygulamada edebiyat ve matematik dersleri bulunmakta. Öncelikle kodlarla global değişkenleri kullandım. Bunun sebebi girilen notları geçici olarak saklamak ve daha sonra hesaplamalarda kullanmak arkadaşlar. Kodun en üstünde iki adet global değişken tanımladım. Bunlardan biri edebiyat notları, diğeri matematik notları için kullanılıyor. Initialize global bloğu ile değişkeni oluşturdum. Bu işlemi uygulama çalıştığında değişkenin hazır olması için yapılır. Şimdi hesapla butonunun kodlarına baş anlatmakla devam ediyorum. Hesapla butonuna basıldığında when buton bir click bloğu çalışır. Bu bloğun içinde ilk olarak text box'lara girilen notlar alınır. Edebiyat için iki ayrı text box vardır. Bu text box'ları değerler alınarak toplanır ve ikiye bölünür. Yani edebiyat ortalaması alınır. Bu hesaplanan değer edebiyat ortalaması için ayrılmış label'a yazılır. Aynı işlem matematik dersi için de yapılır. Matematikte iki not text box'tan alınır, toplanır ve ikiye bölünür. Ortaya çıkan sonuç matematik ortalaması olarak label'a yazdırılır. Daha sonrasında if else koşul yapısı kullanılır. Eğer hesaplanan ortalama elli ve üzerindeyse durum label'ına geçti yazılır. Eğer ortalama ellinin altındaysa durum label'ına kaldı yazdırılır.
Bu kontrol hem edebiyat hem de matematik için ayrı ayrı yapılır. Yani her ders kendi ortalamasına göre değerlendirilir. Şimdi temizle butonunu kodunu sizlere anlatıyorum. Kullanıcı temizle butonuna bastığında tüm text box'ların içi boşaltılır. Ayrıca ortalama ve durum yazan label'lar da temizlenir. Bu sayede kullanıcı yeni notlar girerek tekrar hesaplama yapılabilir. Özetle bu kodlarda global değişken tanımlama, buton click olayı, text box'tan veri alma, aritmetik işlem yapma, if else ile karar verme birlikte kullanılmıştır. Bu uygulama M I T App Inventor'da koşul yapısını ve not hesaplama mantığını öğrenmek amacıyla yapılmıştır. Şu şekilde gördüğünüz gibi pembe kutucuklu yapbozların şu şekilde boş olmasının sebebi text box'ları tek tek temizleyerek temizle butonunu aktif etmeye çalışmaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte uygulamamızı çalıştıralım. Ben ekran çıktısını direkt sizlere veririm. Şimdi benim ekranıma geldi ama size gelmedi. Şimdi size de vereceğim. Not bir olaraktan otuz beş girelim edebiyata. Not ikimiz yetmiş olsun. Matematiğimiz on iki. on iki olsun. İkinci notu kırk beş olsun. Hesapla yaptığımızda ufak bir hatamız var. Neyse. Şu şekilde bir ekran çıktığımız oluyor. Uygulamamız çalıştı arkadaşlar. Hiçbir sorun olmadan. Şimdi gördüğünüz gibi uygulamamızı gördüğünüz gibi ekran çıktığımız bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.